Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden hızlı bir şekilde challenge'lara devam ediyoruz ve bugünkü challenge bölümümüzde ise oyuna biliyorsunuz ki yeni ganimet arabası gelmişti. Hani böyle bize loot veren araba var ya, kamyon, koca kamyon. Bugün sizinle birlikte onun lootuyla win almaya çalışacağız. Yani kısacası loot veren kamyonun lootuyla win almaya çalışacağız diyebilirim. Tabii ki de onu patlatmak için önce bir silah ihtiyacımız var. O yüzden hızlı bir şekilde normal bir şekilde lootumu yapacağım. Daha sonra ganimet kamyonunu, loot kamyonunu gördükten sonra onu vurup lootunu alacağız. Solda bot mu gördüm lan? O zaman hızlı bir şekilde bizim emektar üç katlı evlerini lootlayarak başlayalım diyorum. Bakalım buradan ne bulacağız? Valla ne bulduğumuzun açıkçası pek de bir önemi yok. Çünkü buradan bulduğumuz loot'un tek bir amacı var. O da o kamyonu patlatmak. O kamyonu patlatacağız ve loot'unu alıp daha sonra win almaya çalışacağız. Oğlum bir şey diyeceğim. Biz bu kamyonu patlatak dedim de hani kamyonu patlatmaya bir otomatik silah mı verseydin la? Bu ne oğlum? Bak Mesut Komiser var, S L R var. Hani hiç alakası yok, anladın mı? Bir tane otomatik bir şey var lan. Ben eskiden buraya geldiğimde verirdin sen. Bu ne oğlum? Şuna bak, bir tane silah yok. Bak beni eskiden izleyenler bilir. Ben öldükten sonra direkt buraya atlayıp burada Fatih'e kasıyordum lan. Şimdi bir tane silah vermedi. Ney bu Mesut Komiserle S L R? Aha da bir tane bot gördüm. Bir kelime aldım, güzel abi. Burası boş mu? Değilmiş. Bu arada rank başındayız hala. Fatih yüz elli puanım var. Durduk yere de eksi yemeyelim bence. Bana silah lazım. Shelter tüneline mi girsem, ne yapsam? Oğlum bir tane silah istiyorum, çok değil ya. Otomatik taramalı. Kamyonu patlatacak kadar. Yelek veriyor. Onu ya kar doksan sekiz veriyor. Abi ben diyorum ki ha bak bu olur. Tam bu patlatmaya göre kardeşim. Şurada takıyoruz böyle. Tamam artık patlatırız herhalde tek şarjörle diye düşünüyorum. Loot sorununu çözdük abi. Yani yüz elli mermiyi de patlar herhalde. Neyse. Şimdi asıl olay kamyonu bulmakta. Bu kamyon nereden geçeceği belli olmuyor. Aslında belli bir rotasyonu var da hangi yoldan çıkacağı belli değil. Ferdi o nasıl oluyor ya, ne anlatıyor sen diyenler olabilir. Şöyle, bu kamyon haritada gözükmüyor ama hani dümdüz bu yollardan gidip geliyor abi, öyle söyleyebilirim. Mesela şu aşağıdaki yoldan çok gidiyordu. Ben mesela şimdi şu yolu takip ederek dümdüz gideceğim. En son geliyordu yani bu şekilde. Ben rank kasarken hep karşıma çıkıyordu. Pochinki'nin içinden geçiyordu. Bakalım bulabileceğiz mi, göreceğiz. Buluruz da ne kadar sürede buluruz onu bilmiyorum işte. Bir an önce bulup moddan bir canlama kartı almaya gideriz. Daha sonrasını zaten anlatmaya gerek yok kardeşim yani. Alabildiğimiz killleri alacağız. Ama önce bir aracı bulmamız lazım, kamyonu. Koca kamyon. Kamyon arıyorum abi. Bu arada efendim sizlere zahmet, eğer ki hala videomuza like atmadıysanız aşağıdan bir like bırakarak destek olabilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Eğer ilk defa izliyorsanız da kanalımıza abone olup bildirimleri açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. Ben de kamyonu aramaya devam edeceğim gibi duruyor. Bu kamyon nerede oğlum ya? Ben Pochinki'nin içine gidiyorum abi. Burada yok. Kamyon neredesin? Gel oğlum. Gel buraya. Kamyon arıyorum abi ya.
Hayır, şu an adam görsem sıkamayacağım. Niye? Çünkü kamyon lootlarıyla win almaya çalışacağım. Sıkarsam challenge'ı bozarız. Ha, ezebilirim, o ayrı bir konu da. Bu kamyon nerede la? Bu yoldan geçip gitmiyor muydu oğlum bu normalde? Aha. Kamyonu buldum, vallahi buldum. Şimdi bunu patlatacağız. Yani bence de artık patla kanka. Mermi bitti lan, yüz on mermi. yüz mermiye patla diyebiliriz ya, ben biraz fazla sıkmış olabilirim. Evet, bakalım içinde ne var. Şimdi şöyle topla topla. M dört var. M dördü alırım aga. M G üç var. Yenir. Yenir. Yenir bu arada. Çok da güzel yenir. Lazer var mı? İçinden çıkıyor mu öyle bir şey? Yok. Hmm, o olmadı bak. Bu yedi altmış ikileri ben alayım. Oğlum Amir Amir'e mi verdin? He kanka. Tamam, ben video buraya kadardı arkadaşlar. Yani bulutta ben ölmem bu arada, imkanı yok. Şuna baksana abi. İstediğim her şeyi buldum. Vallahi bir şey diyeceğim, ben sağlık eşyası içinden ne buldum hiç bilmiyorum, biliyor musunuz? O yüzden ne yapalım? Bunları atayım. Vallahi haksızlık olmasın. Paraları da atayım. Yani şırınga iki tane diyorsa kesin buradan çıkmıştır. Şırınga zaten bunun içinden çıkıyor biliyorsunuz. Şırıngayı basabilirim. Bandajları atacağım. Bandaj vermez. Başka atacağım bir şey sumuk, elma. Düdüğü içinden atar mı? Atmaz. Ben normalde bunun içine girmeden bütün lootlarımı atıyordum lan. Ha tamam, bak buradan buldum istediğimi. Bu ne abi kocaman? Oh tamam. Vallahi attığım kadarını geri aldım abi. Hiç de sıkıntı değilmiş. <laughs> Ver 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 ver. Oh. Yani challenge'ı istesem de bozamam, öyle bir challenge diyebilirim ya. Baksana zaten buradan hani içecekmiş, kitmiş, bunları rahat rahat buldum. Baksana kaç tane şırınga buldum abi. Şırıngayı da basayım. Öbür şırıngayı da alak. Ben sevdim bu challenge'ı ya. Valla. Bir şey diyeyim mi? üç çanta yok mu ya? Oğlum o değil de rezon düşecek. Bunun içine girsem acaba yine patlar mıyım ki? Paraları aldın da dur. on iki liraya atalım. Tamam. Şöyle abi kamyonu çekelim. Kapak resmi de. Oğlum içine giriyorum ben. İnşallah düşmez bana. Coverlı başka yer bulamadım şu anda. Rezon bitecek ne? Lütfen. Orada adam var. Şunu bir vuralım mı?
Tamam, güzel. Şimdi şu otomatik toplamayı bir kapatayım abi. Tamam mı? Ne olur ne olmaz. Başımıza ne geleceği belli olmaz. Otomatik toplama açık kalırsa sakata gelebilirsin de. Ben şunun içinde başka loot kaldım abi, bakayım. Arabayı da öyle bir koyduk ki bakamıyorum. üç yelek var burada taze. Kaskımıza yeleğimize bir şey olursa buradan alabiliriz. Sıkıntı yok. Şöyle abi güzel bir kapak resmi alayım ya. Hoş geldin canım, ne haber? Ben buradan kaçayım. Moda gideyim, bir tane canlanma kartı alayım, öyle gezelim. Şimdi ölürüz ölürüz, boş yere eksi yemeyek. Biri daha uçuyor lan. C R yedi Ronaldo. Görüşürüz kardeş. kırk lira param var abi. Loot'um gerçekten iyi bu arada. Hani anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz diye bir söz vardı ya. Aynen öyle şu anda. M G üçüm var, A M R'm var, sekiz x'im var. Daha ne olsun abi. Sağlık eşyam da oh mis gibi. Tek eksiğimiz moda gidiyoruz. Bir tane canlanma kartı alıyoruz. Ondan sonra rahat rahat geziyoruz. Ama şimdi şöyle bir şey var. Ölürsem tekrar doğduğumda bu loot'u göremeyiz. Kamyonda M dört kaldı, M yirmi dört kaldı. Bir anda böyle bir çöküş yaşayabiliriz yani. O yüzden dikkatli oynayacağız. Canlanma kartıyla çekebildiğimiz killleri çekeceğiz. Çok da zorlamayacağız diyebilirim. Ama bence ben bu yakıtla bir petrole gitsem daha iyi olur. Önce depoyu fullleyek, sonra kart alak. Kartı alınca da adam mı ararız yoksa maç sonuna çakma tank mı ararız? Ona birazdan bakarız. Ama önce bir yakıtı doldurmam lazım. Oğlum buradan da tank aramaya gitsem te bir üç buçuk kilometre daha gideceğim ya. Neyse bu maçta çakma tank olmadan win alak aga, ne olacak sanki. Ben şöyle bunu buraya koydum. Doldur bakayım depoyu. Şimdi kırk lira para var. Ferdi kırk liraya ne alabiliriz? Bak bir şey diyeyim mi? İki çantaya ben bir şey sığdıramıyorum. Bence şunu alayım. on beş lira para kaldı. on beş liraya bir yedi altmış iki daha alalım. Şurada bir relo atlayalım. Kitim eksik. Bir tane kit alırım. Onun harici lazer satmıyor. Bak şu markete bence lazer gelmesi gerekiyor. Bence. Kullanırız. Boost alalım iki tane. Bombam var mı? Bomba smoke'um da var oğlum. Ne kadar güzelmiş lan bu kamyon. Bak her şeyi attıydım. İçinden çıktı. Ferdi bunu sevdi. Bir molotof daha aldım. Bir boost daha aldım. Çok iyi abi. Ben kamyonun lootunu beğendim. Oğlum bir şey konuşuyoruz lan burada. Ben sana böyle yapıyor mu? Yapıyormuşum.
Yani yok yani yok.
Eskiden yapmıyordum.
Nasıl vurdu la, ölüyordum la. Bir şey diyeceğim, biz kamyonun lootuyla win dediğimiz için ben canlanma kartını alamıyorum. Şu an aklıma geldi. Neyse, yapacak bir şey yok. O zaman abi ne yapacağız? Alabildiğimiz en az riski alıp ben alana gidiyorum. Yani yapacak bir şey yok. Canlanma kartını alamıyorsam şu an boş boş gezmemin hiçbir anlamı yok bu arada. Sadece kendime zarar. Fatih dediğim gibi yani şu anda yüz elli puan falan var. Sıra bin beş yüzlerde. Gereksiz yere ölmeye gerek yok kardeşim. Ne yapacağız? Maç sonu win alacağız. Şimdi alana bir bakıyorum. Nereye gitsek diye düşünüyorum. O üç katlının çatıya çıkıp yılanladık bu arada. Eski günlerdeki gibi kardeş. Kamuflajın hakkını vereceğiz. Geldim bizim malikaneye. Merhabalar. Merhabalar. Şöyle arabayı şöyle koyalım. Geldik gene bizim binaya. Ben çatısına gidiyorum abi. Madem canlanma kartını alamıyoruz. Bak o işi unuttuk biz. Normalde alırdım da. Şimdi sadece kamyon lootlarıyla dediğim için maalesef alamayacağım abi. Alırım da challenge bozulur oğlum. Almamam lazım. Boş yere canım gitti ya. Neyse bir tane ağrı içeyim. Vallahi hiç acele etmeyeceğim. altı leşim var. otuz beş kişi var. Loot'um mükemmel. Yani anlatmaya gerek yok. O yüzden yılan yap, Fatih ol. Motor geldi. Hoş geldin. Bir tane buggy geldi. Bir de uçuyor. Hiç utanmıyor. Oğlum buraya araba bırakılıp uçulur mu sence, öyle bir yer mi? Buraya çıkacaksan normal yollarla çıkacaksın kardeş. Uçarak değil. O ne lan öyle? Bak bakayım bana. Tam beş saat ağacın arkada durur gayrı. Buradan oraya bomba gidiyor mu? Gidiyor gibi de şüpheli. Buradayım. Hareketlere baksana. Tamam, bu da gitti. Şimdi alanı bu taraflara doğru vermiş. Oğlum geçen de bizim challenge burada bitmedi mi lan? He, yine oraya vermiş. Ben yine bizim emektar evleri alacağım gibi duruyor. Burası da benim emektar evim, orası da abi. Yani benim Erangel'da en çok kullandığım üç ev var. bir bura, iki bura, üç de şurası bak. Şu şeyi de unutmayak, dur. Burası burası Gatkan'ın altı. He, ben buraya girmişim. Tamam. Sağ ol, eyvallah. İyi, arabamız içinde kalmadı ya, çıkarttık, şükürler olsun. Şimdi ben bizim evlere doğru gideyim abi. Ya bana şöyle A M R kullanacak bir açı olsa çok tatlı olacak da. Hiç oyun vermiyor ki öyle yerlere alan. Dağın tepesini ver kardeşim, çıkayım vurayım A M R ile ya. Tak tak. Ama yok, illa yeşilliklerin arasında bitirecek. Ferdi diyeceksiniz git o zaman Miramar'da oyna. Miramar maç bulmuyor ki. Bir tek takımlı buluyor. Yani Miramar bitmiş ölmüş. Millet bak şu an bir Livik giriyor, bir de Erangel giriyor. Livik'i millet niye seviyor ben hala çözemedim ama bir rivayete göre şeymiş. İşte daha hızlı loot yapıyorsun, daha çabuk maçlar bitiyor. O yüzdenmiş. Yani ne alaka abi ya. Erangel adamdır.
Rana ablam diye biri var önümde. Rana ablam ezilsen bir kere de. Bak senin yüzünden ağaca girdim. Boş yere bir de boost basacağım şimdi. Hep senin yüzünden. Neyse. on üç kişi kaldı. on bir kilim var aga. Ben gene geldim bizim emektar evlere. Geçen de burada win aldıydık. Gene buraya geldik. Oğlum buradaki win ne zordu ama ya. Maç sonu fight'ını hatırlıyor musun? Şurada bir adam vardı. dört beş tane kafa bomba attı. Ben bu binanın şey böyle nasıl diyeyim? Bir yukarı çıkıyorum, bir alta iniyorum. Hani bomba geliyor, molotof geliyor, o geliyor, bu geliyor derken kafayı yediydim. Abi lootum da kısıtlı olunca sıkıntı. Videoda şeydi hani şu kutup ayısı vardı ya, onun lootlarıyla win almaya çalıştım o video. İsteyenler kanaldan bakabilir. Abi böyle fight yok ya. Oradan buraya, buradan oraya. Kaç tane bomba molotof attı kafama. Neyse sekiz kişi kaldı abi. Çok iyi. Hiç acele etmiyorum bak. Keyfimi gram bozmuyorum ha. Alanı nereye verirse ona göre oynayacağım. Şuraya falan verirse bu arada oradan A M R oynarım. Ama şu an alan ortasındaki evi aldım. Mansiyona verirse buradaki ev alınır da pek vereceğini sanmıyorum. Zaten hani mansiyonu şu an kovmuş alandan bildiğin. O değil de benim yüzüm niye bu kadar parlıyor lan? Heh düzelttim. Oğlum çok parlıyormuş. Bir şey diyeyim mi? Maç bitti, dört kişi kaldı. Şaka gibi. Vallahi dört kişi kaldı. Bu challenge sanki biraz kolay oldu. Ne diyorsunuz? üç kişi kaldı. Evde yatarak win alayım kanka, yani hiç çıkmayayım. Yeni challenge fikri. Sadece evin içinde yatarak win almak. Olabilir. Ama o nasıl olur biliyor musunuz? Alana giderken yolları kullanırız. Onun harici evden dışarı hiç çıkmayız. Hani ne olursa olsun açık arazide fight atmayacağız. Yani diyelim ki alan açıkta kapandı, o challenge başarısız olacak. Mantıklı. Bunu da listeye ekliyorum. Yapılacaklar listesine eklendi. Yani ne demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Şimdi diyelim ki son alanda, tamam mı? Her yer açık arazi. Challenge başarısız abi. Alanın evde bitmesi lazım benim o maçı dinlemek için. Ya da adamı evden vuracağım. Örnek veriyorum, alan beş yüz metre. Ben son adamı evden vurup win alacağım. İmkansız gibi ama bakarız yani, bir ara onu da yaparız. Sadece evde yatarak win alma challenge. Muhabbeti anladığınızı düşünüyorum abi. Yani evden eve gidebilirim ama açık arazide yaşayamam. Öyle bir challenge yapılabilir abi. Güzel. Güzel fikir. Ben ne kadar yaratıcı olmaya başladım bu aralar. Bir şey diyeceğim, bu ne? A M R sıksam başta daha mantıklıydı.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Nasıl bir kafa yaşıyorsun? Gelmiyor, gitmiyor, bomba atıyor, atmıyor. Öyle birisi. Neyse. Son kişi kaldı kardeşim. Ben diyorum ki on üç leş yine bu maçı tamamladık. Yani bak, rank maçıyız şu an. Fatih'e yüz elli puan var. Maçlar böyle. Araba geldi. Aynen kanka, bir sen uyanıksın. Aha. Tabii tabii tabii. Evet evet o yüzden. Neyse. on üç leş win'e sence As Ligi'nde bu challenge'da kaç puan verir? Tahminlerini alayım. Ben diyorum ki bu maça otuz iki puan verecek ve Victory Time'a basıyorum. Bakalım bizlere kaç puan veriyor, birlikte göreceğiz. Artı kırk iki verdi. Ne alakası var? Bak ne alakası var abi ya. Lan neyine kırk iki puan verdim bu maçın, canlı yedim. Yani bu maç kırk iki puan edecek bir maç değil abi. Bak as ustası oldum. Bak as ustası oldum. Abi ranka baksana, sıralamaya bak. Bu maç nasıl kırk iki verebiliyor ya? Bak bin iki yüz doksan bir sıram var. dört bin yedi yüz on puan. Zaten Fatih puanı dört bin sekiz yüz kırk üç diyor. Ve bana bu maça kırk iki puan veriyor. Hiç alakası yok. Bak size bir de kariyeri göstermek istiyorum abi. Yani bu puanlar neye göre geliyor ben anlamıyorum gerçekten. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.